Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tiramisu yapacağız. Şimdi beraber kullanacağımız malzemeleri sayalım. Göstereyim sizlere. otuz adet kedi dili bisküvimiz, sekiz yüz milim sütümüz var, klasik. beş yemek kaşığı unumuz var. bir adet yumurta sarımız, bir su bardağı toz şekerimiz var. dört yüz gram labne, markası önemli değil. Bir paket vanilyamız var. Malzemelerimiz bu kadar. Bisküvilerin üzerini ıslatmak için iki su bardağı sıcak su, iki yemek kaşığı granül kahve, bir yemek kaşığı toz şekeri karıştırıyoruz. Bu kakao da üzeri için. Önce kreması için katı malzemeleri tencereye döküyoruz. Bir bardak şekerimizi döküyoruz. Şekeri döktükten sonra beş yemek kaşığı unumuzu ilave ediyoruz. Bunu da döküyoruz güzelce. Şimdi bunları ikisini önce bir karıştırıyoruz böyle. İyice birbirine karışsın. Böyle şekerle unu karıştırdıktan sonra yumurta sarımızı da bu karışımımıza ekliyoruz. Burada yumurta sarımız içinde kaldı. Onu temizliyorum güzelce. Şimdi bunu da biraz karıştırıyorum. Şimdi sütümüzü ilave ediyoruz. Sütü ilave ederken karıştırıyoruz. Böyle çok ufak böyle katı katı kalmasın diye iyice bütün sütle unu her tarafından alıyoruz. Bunu güzelce karıştırıyoruz. Bütün sütü dökmeye gayret ediyorum burada. İçinden akmıyor nedense. Şimdi burada bütün malzemelerimizi birbirine karıştırıyoruz. Ee, erimesi için de güzelce böyle hızlı hızlı karıştırıyorum ki bütün malzemeler birbirine karışsın. Ee, sütün içinde hiçbir kuru malzeme kalmasın. Şimdi tenceremizi e, ocağımıza alıyoruz. Ocağımızı orta ateşe alıyoruz. Böyle orta ateşte ağır ağır hiç durmadan sürekli karıştırarak özellikle, çünkü karıştırmadığımız zaman dibine tutar. O zaman da kremamızın tadı çok kötü olur. Ve karıştırmaya devam ediyoruz. Bu biraz uzun sürecek çünkü çok ağır pişiyor. Hızlı piştiğinde de çok güzel olmuyor. Burada kremamız pişiyor. Katı bir kıvam alıyor. Bu kıvamı aldıktan sonra vanilyamızı ekliyoruz. Vanilyamızı ekledikten sonra da e, güzelce karıştırıyoruz. Vanilya iyice kremamıza karışsın. Vanilya biraz böyle tat veriyor. Ufak bir güzel bir koku var. Vanilya kokusu güzeldir. Güzelce karıştırıyoruz.
Kremamızı iyice pişiriyoruz. Pişirdikten sonra ocağımızı kapatıp e, kenara alıyoruz. Bu aşamada kremamızın biraz soğuması gerekiyor. E, bu soğumayı da yapmak için farklı bir kaba döküyoruz kremayı. Burada kremamızı e, başka bir kaba döküyorum ben. Hızlı soğusun diye. E, bu soğuma aşaması biraz sürüyor tabii. Hızlı soğuması için de ara ara karıştırıyoruz. Hem böyle karışımı kuru gözükmesin, hem de hızlı hızlı soğusun diye. Böyle ara ara karıştırıyorum. Yani buharı üstünde dedikleri şey herhalde tam olarak böyle bir şey. Kremamızı ara ara karıştırarak soğuttuk. Böyle yine karıştırıyorum tabii iyice soğusun diye. Şimdi bir tur böyle mikserden geçirmemiz lazım. Bu aşamada çünkü mikserden geçirip böyle iyice pürüzsüz hale gelmesi için mikserimizi alıyoruz. Her tarafını gezdirerek bir güzel mikserden geçiriyoruz. dört yüz gram labne peynirimizi de ekliyoruz kremamıza. Ben şimdi pek peynir sevmiyorum açıkçası. Ama bu tatlının içinde varmış ne yazık ki. O yüzden bir güzel ekliyoruz peynirimizi. Labne peynirimizi ekledikten sonra mikserle bir güzel çırpıyoruz. İyice labne peynir e, kremamıza karışacak. Böyle güzelce çırpıyoruz bunu da. Şimdi de videonun başında hazırlamış olduğumuz granül kahvemizi e, bisküvilerimize bulayarak tepsimize diziyoruz. E, bu aşama biraz eğlenceli. Tabii kedi dilli bisküvi ilk kez kullanıyorum. E, çok değişik bir bisküvi. Yani kedi diliyle bisküvinin ne alakası var? Bu detayda bilmiyorum ama neyse, bisküvinin ismi, ismi böyle. Burada güzelce kahve buluyoruz. Çünkü bisküvilerimizde kuru yerler kalmayacak. Kuru yer kaldıktan sonra yerkenki aşamada çok hoş olmayabilir. Bütün tepsimizin ilk katmanını bu bisküvilerle güzelce diziyoruz.
Tatlımızın ilk kısmını dizdik. Şimdi üstüne kremamızı ekliyoruz. Ve kremamız biraz durdukça katılaştı tabii. O yüzden biraz ağır dökülüyor. Ben tepsimin her tarafına böyle döküyorum. Sonra elimdeki spatulayla bunu bütün bisküvilerin üzerine sereceğim güzelce. Çok kalın da değil, çok ince de değil, böyle orta derecede. Hani bisküvilerin üstünü kapatsa yeterli derecede bizim için güzel olur yani. Her kısmını güzelce örtüyorum kremayla. İlk katmanın kremasını serdik güzelce. Şimdi ikinci katmanın bisküvisini dizmeye geçiyoruz. Yine tabii kahvemiz var. Yine aynı işlemi burada da uyguluyoruz. Yani bisküvideki önemli faktörlerden bir tanesi kahve suyunun bütün bisküviye yayılması. Bisküvide hiçbir kuru yer kalmaması lazım. Yani bu çok önemli. Çünkü kuru yer kaldıktan sonra e, tatlıyı yerken hani ağzımızda kıtır kıtır olabilir. O yüzden burası çok önemli yani. İkinci katmanın bisküvisini dizdikten sonra da son katmanın kremasını seriyoruz. Yani bu katmanda kremanın e, serilme aşamasında önemli olan kısım kremanın her köşesi, yani tepsinin her köşesine kremayı böyle eşit bir biçimde sermemiz lazım. Hani terazide olması lazım yani. Çünkü e, atıyorum bir tarafı yüksek olursa bu sefer e, yerkenki kısmında e, o taraf çok kremalı olur. Yani bunun tadı da biraz bayabilir tabii, çok tatlı gelebilir. O yüzden buna dikkat edeceğiz. Şimdi kremamızı güzelce tepsimizin üstüne alıyoruz. Son katman olduğu için bütün kremayı böyle kabımızdan sıyırıyoruz. Dibine hiçbir şey bırakmıyoruz tabii. Bu kısım çok önemli. Şimdi güzelce yayıyoruz.
Son aşamada üstünde böyle kakao ile güzelce süslüyoruz. Burada da yine dikkat etmemiz gereken şey, e, kakaonun bütün tepsinin her köşesine eşit dağılması. E, ne yoğun ne böyle az. Güzelce her tarafına eşit dağıtıyoruz. Çünkü, e, yoğun olursa, e, bu yerken biraz böyle ağzımızın tadını bozabilir. Tatlımızın son hali bu şekilde. E, vaktiniz varsa bir gün ama yoksa hemen servis edecekseniz iki üç saat dinlendirdikten sonra servis edebilirsiniz. Sunumumuz bu şekilde. Kanalıma abone olup videoma yorum yaparsanız sevinirim.